Murat Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Melek Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Biz kısa bir ara verdik çünkü Medcogrup son bir ayda çok yoğundu, çok fazla teslimatı vardı ve açıkçası sizi merkezde bulamadık.
Evet. Evet. Çok doğru.
Sanıyorum fuar sonrası bereketli bir ay mıydı? Hızlı bir ay mıydı?
Ya oldukça yoğundu. Ee, Bizim iki tane fuarımız vardı. Ee, çok kısa aralıklarla. Onun yanı sıra kendi e, sistemimizde olan e, referanslarla olan satışlarımız falan hepsi birleşince e tabi bu da biraz bizim yoğunluğumuzu artırdı.
Bolca seyahat ettiniz. Hangi şehirlere gittiniz Murat Bey?
Vallahi hangisine gitmedim desem daha iyi olur. Hiç saymayın bence. Oldukça gezdik.
Hangi ürünleri daha çok götürdük? Fuarda hangi ürünümüz en çok ilgiyi?
Ya genelde e, temel ürünler dediğimiz e, salon kurulumlarında kullandığımız ürünler var. Hidrofacial cihazları, lazerlerimiz. E, ağırlıkta tercih edilen lazerimiz zaten diyot. Diyot lazerimiz çok özel bir cihaz. Daha önce de bahsetmiştim. Onun yanı sıra işte yardımcı ürünler, e, onun yanı sıra eğitimle ilgili e, kısımlar, aynı zamanda kurulan salonlarla ilgili danışmanlık yaptığımız konular vardı. Bunların bir koşturmacasını yaşadık.
Neyse ki sizi yakaladık. Siz de zaten konuyu açtınız. Bu hafta konumuz salon kurulumu.
Evet.
Medcogrup'un yirmi beş yıllık deneyimiyle yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi salon kurulumu yapmak.
Evet.
Peki ne demek salon kurulumu?
Ya salon kurulumu aslında e, müşterilerimiz açısından hani bu e, işe başlarken çok önemli bir konu. Doğru yönlendirilmek. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de yüzlerce belki binlerce marka ve modellerde cihazlar var. Hepsinin de kendine göre farklı özellikleri, farklı fiyatları var. Ama biz salon kurulumunda e, şuna çok önem veriyoruz. Projenin ne olduğu, yani nasıl bir proje yapılacak, müşterimiz nasıl bir proje yürütüyor, hangi lokasyonda yapacak bunu, hangi metrekarede yapacak, hangi cihazlarla başlaması çok daha doğru olur. Tabii ki bütçesiyle de alakalı bir durum bu. O yüzden hani salon kurulumu aslında hani çok böyle basit bir şekilde anlatılacak bir şey değil benim açımdan. Dediğim gibi her şey çok detaylı düşünülmesi gerekiyor. Yani cihaz satışından ibaret bir konu değil. Doğru cihaz seçimi her şeyden önce, doğru yatırım, bütçesini çok iyi değerlendirmesi lazım. Çünkü bazen karşılaşıyoruz, bize geldiklerinde bütçelerinin büyük bir kısmını Tadilata harcamış oluyorlar. Cihazları e, hiç en son plana atıyorlar mesela. E, oysa ki aslında en başta hani biz burada ne tür cihazlar ile e, hizmet vereceğiz? Bizim danışanlarımızın e, ihtiyaçlarını hangi cihazlar karşılar? Ta, olay aslında buradan başlıyor. O yüzden de benim çok önemsediğim bir konu. Birileri bana e, biz işte cihaz almak istiyoruz diye bir soru yönelttiğinde ilk önce projesini sorguluyorum. Nerede yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Kaç metrekarede yapıyoruz? Bütçeniz ne? Burada da tabii ki e, esas olan kişiyi en doğru şekilde yönlendirmek, bütçesini en doğru şekilde kullanmak özen gösterdiğimiz konuların arasında.
Peki ben e, yeni bir salon kurmak istiyorum, merkez açmak istiyorum.
Evet.
Fakat bunu da biraz butik bir işletme olarak düşünüyorum.
Evet.
Yani e, Dilan Polat olmayacağım herhalde ilk başta.
Olmayın bence de. <laughs>
<laughs> Ama e, bir yüz metre, yüz on metrekarelik bir alanım var. E, daha çok lazer epilasyon ve cilt bakımı üzerine bir çalışma yapmak istiyorum.
Evet.
Gerekli belgelerim de var. Bunu yapmak için uzmanlık belgelerim de var.
Evet. Evet.
Geldim dedim ki Medcogrup, Sayın Murat Bey, şimdi ne yapıyoruz? Bu salonu, merkezi nasıl kuracağız? Hangi makineleri seçeceğiz? Nasıl işleteceğiz süreci?
Şimdi e, Melek Hanım, e, bu tarzda e, gelen müşterilerimize, müşteri demek istemiyorum ama yine mecbur diyeceğim, anlaşılır olsun. Böyle bir taleple gelen e, müşterilerimize öncelikle hangi lokasyonda yapacağını biraz önce vurguladığım gibi. Bu noktada eğer yüz metre
Lokasyon makinaların farklılaşmasına sebep oluyor mu?
e, lokasyon tabii ki oluyor.
Hmm.
Şimdi örnekleme gidelim. E, ben Ankara için söyleyeyim. Mesela Çayyolu'nda önereceğim makinayla Etimesgut'ta önereceğim makina arasında bile büyük değişiklik var. Ee, aslına bakarsanız burada kişinin bütçesi önemli ama bulunduğu yerde de rakiplerini iyi analiz etmek gerekiyor. Yani sırf tabii önemli ama eğer ki Çayyolu'nda açıyorsa bütçesini zorlaması gerektiğini vurguluyoruz.
Kullanıcı bütçesi de önemli.
Çünkü oradaki rakiplerini analiz ettiğimizde onların kullandığı cihazları, sistemleri ona göre onlarla rekabet edecek koşullar oluşturmaya çalışıyoruz. Yani öncelikle o yüzden lokasyon bizim için çok önemli bir konu.
Peki lokasyonu da sorguladınız. Ben dedim ki Bahçeli Evler'de açacağım.
Evet.
Çankaya Bahçeli Evler'de bir merkez açmayı düşünüyorum.
Evet.
Ee, hangi makinaları alacağım? O makinalar için özel tadilat mı yaptırmam lazım?
Şimdi
Yoksa ben tadilatı bitireceğim, sonra siz makinaları oraya mı yerleştireceksiniz?
e, aslına bakarsanız eğer ki e, tadilat öncesi bize geldiyseniz biz sizi yönlendiriyoruz. İçeride yapacağınız hizmetleri sorguluyoruz. Eğer burada o e, Sorgulamada uygun olmayan, yani örnekleme gideyim isterseniz burada. Bazı müşterimiz geliyor, diyor ki işte ben buraya kuaför de koyacağım. Bakıyoruz, yok diyoruz, yani buraya kuaför koyarsanız bu sizin esas yapacağınız işi aşağı çeker. Öncelikle onun projesini daha nasıl verimli hale getirebiliriz? Görmediği e, şeyler varsa bunu göstermeye çalışıyoruz. Yani diyelim ki siz e, Bahçeli'de bir proje yapacaksınız. yüz metrekare e, yeriniz var, lokasyonunuz bu. Ortalama e, düzeyde ama etkili, sonuç garantili cihazlar öneriyoruz. Ama siz çay yolundaysanız e, ortalama düzeyin de üzerine çıkmak durumundayız. Çünkü oradaki beklenti danışanlarda çok daha farklılaşıyor.
Peki lokasyon neresi olursa olsun
Evet.
mutlaka bir merkezde olması gereken beş makinamız nedir?
Ee, sonuç odaklı iyi bir lazer cihazı. Hani bunun sistemi veya bütçesi e, önemli değil. Önemli olan aslında e, bir epilasyon yapacaksak bu merkezde sonuç odaklı bir cihaz olmalı. Hani bu I P L de olabilir, diyot da olabilir, e, EcoWatt sistem dediğimiz e, yeni nesil I P L'ler de olabilir. Yine S H R sistem dediğimiz I P L'ler de olabilir. Burada da e, tamamen kişinin bütçesini e, ön plana çıkartıyoruz müşterimizin. Bu noktada bir seçim yapmasını sağlıyoruz. Ama ne olursa olsun tüm cihazlarımızda önemli olan sonuç odaklı olması. Yani epilasyon yapacaksa epilasyon işlemini başarıyla yapabilecek bir cihaz öneriyoruz. Ama bunun ekonomik olanları da var. Daha üst düzeyleri de var. Bunlar çok derin konular aslında.
Orası artık bütçeyle ilgili. Bir epilasyon cihazımız var.
Ee, evet.
İki.
İki, e, hidrofacial cilt bakım cihazı öneriyoruz. Burada da e, birçok çeşitimiz var. Yine e, projemize göre bakıyoruz. Örnekleme gidelim. Eğer o salona S H R sistem e, buz lazer verdiysek ortalama bir cihazdır ama sonuç odaklıdır. Yanına da ortalama bir hidrofacial masaüstü model öneriyoruz.
Hmm.
Ama tam tersi oldu. Diyelim ki e, yüksek bütçeli bir cihaz tercih etti. E, metrekaremiz de büyük. İyi de yatırım yapılmış. O zaman diyoruz ki biraz zorlayın kendinizi. Hani bunu tamamlayıcı olsun. Bu noktada daha üst düzey bir ayaklı modeller dediğimiz hidrofacial cihazını tavsiye ediyoruz.
Epilasyon cihazımız oldu. Hidrofacial'ımız oldu.
Evet, e, G beş cihazı ve yeni nesil heykeltıraş diye tabir ettiğimiz Magic Chrome marka iki başlıklı e, zayıflama cihazımızı öneriyoruz.
Üçüncü makinamız.
E, bunu da G beş ile kombin etmemizde büyük fayda var.
Ee,
Ha, G beş ve Magic Crow'un birlikte çalışması gerekiyor aslında mı?
birlikte çalıştığında daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Yani e, bunun kendi geliştirdiğimiz kombinasyon yöntemleri var. Firma olarak hani bununla ilgili yapmış olduğumuz argeler var. Müşteri deneyimlerimiz var. E, bundan çok iyi sonuç alan müşterilerimizden edindiğimiz e, deneyimler var. Burada G beş ile kombin yapıldığında daha iyi sonuç aldığını görüyoruz. Dolayısıyla da heykeltıraşla G beş cihazını yani birbirine e, partner cihaz olarak görüyoruz. Öyle diyebilirim. O yüzden de mutlaka gerekli.
Ve o zaman beşinci son cihazımız.
beşte sınırlamasaydık iyiydi aslında. E, çünkü biz salonumuzda e, kurulduğunda en az yedi sekiz e, farklı ürün çıkabiliyor. Bunun yanı sıra hani olmazsa olmaz dediğimiz salonumuzda kalıcı makyaj yapıyorsak e, bir kalıcı makyaj cihazı mutlaka öneriyoruz. Eğer böyle bir hizmet vereceksek. Onun yanı sıra eğer zayıflamayı çok ön plana çıkartacaksak, bir zayıflama merkezi gibi ele alacak olursak burada E, E M S dediğimiz e, kas simülatörü e, olan bir cihazımız var. E, bunu tavsiye ediyoruz. Eğer ki zayıflama konusunda çok profesyonel olacaksak. Onun yanı sıra eğer ki bir E M S'miz de varsa yine olmazsa olmaz diyoruz. Lenf drenaj dediğimiz ödem atmakta yardımcı olan bir cihazımız var. Bunu da e, kombinasyonu, zayıflama kombinasyonunu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ama e, yine de tabii ki burada yapılacak hizmetlerin önemi çok büyük. Yani e, projenin nasıl bir proje olduğu, hikayesinin ne olduğu da çok önemli. Ama e, biz hikayenin dışında herhangi bir e, gereksiz cihaz e, müşterilerimize önermiyoruz. Bizim için hikayesi çok önemli salonun.
Anladım. Hiç projem yoksa projeyi de siz çiziyor musunuz?
Tabii. Ya o noktada da şöyle yardımcı olabiliyoruz. Ee, yine örnekleme gideyim. Müşterimiz cihaz araştırırken geldi ama henüz dükkanını dahi tutmamış araştırma aşamasında. Bu noktada biz şunu söylüyoruz. İşlerinizi tuttuğunuzda bize bir video gönderin. Biz burayı nasıl değerlendirebiliriz? Yani size uygun bölmeleri nasıl sağlayabiliriz? Sizin e, sizin için oluşturacağımız projede e, nasıl bir e, dekor mu diyeyim artık kullanmak amaçlı, e, burayı tam toparlayamadım ama e, ideal, evet, e, çok da mimari deyip de hani insanları da korkutmak istemiyorum ama bizim işte e, bir salonun veyahut da bir odanın kapısının açılma yönü bile çok önemlidir.
Mimari tasarım da. Hmm.
Yani işte buralardan başlıyor. Yani ne kadar bir bölme yapılacak, kaç metrekare gerekiyor, kapı hangi yönde açılacak, eğer ki boş bir dükkansa. Bütün bunları biz tek tek değerlendiriyoruz.
Son iki sorum.
Evet.
Sondan bir önceki. Bunlar için bir bedel ödüyor muyuz?
Hayır, kesinlikle. Hani e, bizim için burada müşterimizin doğru projeyle ilerlemesi için e, yapmış olduğumuz e, bir hizmet diyeyim ya da ne bileyim bir firma olarak yapmamız gerektiğini düşündüğüm bir konu aslında bu.
Sektöre katkı aslında.
Yani evet. Yani e, çünkü bizden cihaz alan e, kişilerin, e, gerçi bütün esnafın işi, işi tabii ki güzel gitsin ama e, ben kendimi sorumlu hissediyorum işin açığı. Yani e, bir cihaz almış, dünya kadar para ödüyor. E, biliyorsunuz şu anda çok yüksek fiyatlar telaffuz ediliyor e, cihazlarla ilgili. E, dolayısıyla bundan verim alması bizi en mutlu eden şey. Yani başarılı olması çok önemli. O başarıda da bizim bir katkımız olursa e, bizim için e, bambaşka bir değer taşıyor. Bir de böyle uzun dostluklar oluşturuyor bu bize. Çok güzel oluyor.
Harika.
O yüzden de maddi bir beklentimiz yok bu konuda.
Son sorum. Salon kurulumuyla birlikte aldığım cihazlara ait daha önce hiç deneyimim yok. Bununla ilgili Medcogrup'tan eğitim desteği alıyor muyum?
Tabii ki başından sonuna kadar zaten biz satış aşamasında e, öncelikle bir cihazlarımızı tanıtırken zaten temel özelliklerden bahsediyoruz. Daha sonrasında teslimatımızı yaptığımızda eğitim veriyoruz ve o günkü içinde bulunduğu telaş olabilir düşüncesiyle eğitim tekrarını daha sonrasında online olarak bizden sürekli e, eğitim alabileceğiyle ilgili de e, müşterimize bilgi aktarıyoruz. E, elemanları değişebiliyor e, ileriki süreçlerde ya da e, yeni birileri daha girmiş oluyor. Bunlar da aradığında bizi, e, bizden bir eğitim talebinde bulunduğunda çok rahat online bir şekilde, imkanımız varsa yerinde, imkanımız yoksa da online şekilde eğitimlerimiz sürekli devam ediyor.
Yine çok güzel bir sohbetti, yine çok akıcı bir sohbetti Murat Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Bence salon kurulumuyla ilgili bir sürü soruya cevap vermiş olduk. Önümüzdeki hafta yeni konularla buluşmak üzere diyelim mi?
Diyelim. Hoşça kalın.
Ama bu sefer buluşalım.
Buluşalım inşallah.
Tamam.
Aslında buluşmasak mı? Böyle işler yoğun oluyor, buluşamıyoruz. Daha mı güzel oluyor acaba?
Ama olmaz.
<laughs>
Bence e, takipçilerimiz de sizi dinlemek istiyorlar, keyif alıyorlar.
Evet.
Çünkü çok kısa sürede çok fazla takipçiye de ulaştık. Buradan da şu sonucu çıkarıyoruz ki sektörde doğru bilgiye ulaşmak da çok ciddi sıkıntılı bir işmiş.
Sağ olun. Evet. En önemlisi aslında da daha da lebi derya konular aslında.
Ee, siz de aslında
Yani mutlaka bu e, müşteriyle bir araya gelip e, ciddi anlamda e, projesini gerçekten çok iyi, detaylı bir şekilde incelemek gerektiğine inanıyorum.
çok doğru.
Başarı için.
Kesinlikle. Tüm yeni salon kuracaklara, yeni şube açacaklara, yeni merkez açacaklara o zaman buradan seslenebiliriz. Hem ücretsiz danışmanlık alabilirsiniz, hem salonunuz için en uygun cihazları Medcogrup ailesiyle birlikte seçebilirsiniz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.